Arkadaşlar merhaba. Fendt beş yüz on altı traktörümüze şaft ile hava yaptık. Dilerseniz şaftımızı buraya sabitledik. Dönmemesi için şuradaki boşluktan destek aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi hava tankımız normal klima tüplerinden oluşan bir tank. Bilenler bilir. Şu aletlerin buralarda takılı olduğu vida vardı. Diğer tarafta aynı şekilde. Şimdi biz onları söktük. Yerine şöyle bir vida takaraktan gene şu şekil orijinalliğini kaybetmeyecek şekilde yer yaptık. Şu aletten şu boruya sabit ayağımızı yaptık. Ayaktan sonrasında tüpümüze sacımızı geçirdik. Onu buna sabitledik. Çıkışımız şuradan. Buradan hava giriyor. Burası da çıkış. Burası çok basit arkadaşlar. Şuradaki plastik malzemenin içeri tarafından aldık. Getirerekten şu kısımda şuradan giriyor. Şuradaki cırta ve buradan akünün boşluğuna, boşluktan kabinin şurasından içeri girdik. İndiğinde kalktığında bir problem yok. Birazdan çalıştırdığımızda onu da kontrol ederiz. Şimdi girdiğimiz yere bakılırsak, şimdi şuradan girdik. Şuranın arkasından alttan geldik. Şuranın dibinden şu demirin boyunca gelerekten buraya çıktık. Burada cakımız, hava bastığımız saatimiz. Şöyle de şimdilik şunu şu şekil şuraya asıverdik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Arkadaşlar beş yüz kırk devrimizi aldık. Şunu çarpı yaptık. Bir, iki, Kompresörümüz çalışıyor. Çalışırken havanın yükselişi hızlı bir şekilde çalışma haline bakalım. Bilirsiniz. Şimdi basmaya konuşuyoruz. Rampa montajımızı yaptık. Kameramız var. Kameranın montajını daha yapmadık. Kameramızı çekelim.
Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.